Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde matematik konularımızdan olan alan ölçme konumuzu işliyoruz. Sevgili çocuklar, alan nedir? Bununla başlayalım. Alan bir şeklin ya da nesnenin düzlemde kapladığı yere denir sevgili çocuklar. Yani etrafımızda gördüğümüz tüm cisimler, tüm nesneler, hayvanlar, bitkiler, bizler bile bir e, dünyada yer kaplarız, yani alan kaplarız sevgili çocuklar. Aynı şekilde e, uzayda bulunan cisimler, dünya, ay, güneş, gezegenlerimiz, içinde bulunan bizler, diğer canlılar, bunların hepsi bir yer kaplar sevgili çocuklar. İşte biz buna alan diyoruz ve biz bir yerin alanını ölçmek için çeşitli birimlerden faydalanıyoruz sevgili çocuklar. Bugün standart olmayan birimlerle alan ölçmeyi işleyeceğiz. Yani standart olmayan derken neden bahsediyoruz sevgili çocuklar? Bizler standart birimlerimiz nelerdi? Mesela uzunluk ölçerken santimetre, metre, kilometre gibi birimlerimizi kullanıyorduk ama standart olmayan birimlerle de uzunlukları ölçebiliyorduk. Mesela bir masanın uzunluğunu karışımızla ölçtüğümüzde aslında karış bizim için standart olmayan bir birimdir sevgili çocuklar. Veya bir kitabın boyunu kalemle ölçmek istediğimizde kalem de yine standart olmayan bir birimdir. İşte alanda da standart olmayan malzemelerle alanlarımızı ölçmeye çalışacağız sevgili çocuklar. Bunun için neler kullanabiliriz? Kitap kullanabiliriz, kağıt kullanabiliriz, tuğla, fayans, aklınıza gelebilecek düzlem modeli olabilecek bütün cisimleri alan ölçmede kullanabiliyoruz sevgili çocuklar. Mesela örneklerimize bakarak daha iyi anlayalım. Pelin odasındaki halının alanını kitapla ölçmek istiyor. Bunun için ne yapması gerekir sevgili çocuklar? Halının üzerinde kitabı dolaştırıp, yani her bir metrekaresinde, her bir karesinde kitabı dolaştırıp alanını, birimini bulması gerekir. Ne yapacak sevgili çocuklar? En başından başlayacak, kitabını koyacak. Kitabını koyduğu yer bir kitap birimlik, yani bir birim kabul edecek ve hemen yanından itibaren kitabı koymaya devam edecek ta ki bütün halı kitapla kaplanana kadar sevgili çocuklar. Mesela buradaki dikdörtgeni bir halı olarak, Pelin'in halısı olarak hayal edelim. Kitap ile halının alanını kaç kitap kadar yer kapladığını hep beraber sayalım sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi dikdörtgenin kısa kenarında, yani halının kısa kenarında kaç tane kitap sığacak kadar alan var? üç kitap sığacak kadar, yani kısa kenarına üç kitaplık yer giriyor sevgili çocuklar. Uzun kenarına baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane kitap sığıyor sevgili çocuklar. Yani kısa kenarına, halının kısa kenarına üç kitap, uzun kenarına da on kitap sığabiliyor. Sevgili çocuklar, bununla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Kita-, halının tamamını kitapla kaplamamız gerekli. Tamamını kitapla kapladığımızda nasıl olacak sevgili çocuklar? Her sırada on kitap varsa bu halı toplamda otuz kitap kadar bir alana sahip sevgili çocuklar. Pelin de kitapla kapladığında toplam otuz kitaplık yer olduğunu görüyor halıda. İşte biz alanları bu şekilde kaplayarak sayıyoruz sevgili çocuklar. Bunun kitap yerine defter de olabilirdi, kağıt da olabilirdi, fayans da olabilirdi, e, resim defteri de olabilirdi sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi alanları kaplayacak malzemeler yine o alandan daha küçük ve o alanı kaplayacak şekilde oluyor. Mesela sevgili çocuklar, standart olan birimlerle biz nasıl ölçeriz? Bunun için birim kareli kağıtlardan yararlanırız. Birim kareli kağıtlarımız genelde matematik defterlerimiz kareli kağıtlardan oluşmakta sevgili çocuklar veya nokta nokta olan kağıtlarımızın ismi neydi? İzometrik kağıtlar. Bu iki kağıttan yararlanarak biz birimlerle de alanları ölçebiliyoruz sevgili çocuklar. Kareli kağıtta gördüğünüz her bir kutucuk bizim için bir birimdir sevgili çocuklar. Biz de şekillere baktığımızda iki tane şeklimiz verilmiş. Bunların alanlarını hep beraber hesaplayalım. Pembe taralı şekle baktığımızda sevgili çocuklar toplamda kaç birime sahip bu şekil? Sayalım tek tek kutuları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda dokuz tane birim kaplamış, yani pembe olan şeklimizin alanı dokuz birimdir sevgili çocuklar. Yeşil taralı olan, e, şeklimize baktığımızda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda dokuz birimlik bir alana sahip. Gördüğünüz gibi sevgili çocuklar ikisi de farklı şekillerde fakat aynı birim şeklinde alan kaplıyor. Bunu da unutmayalım sevgili çocuklar. Birim kağıtlarla, birim karelerle de bizler alan ölçümleri yapabiliyoruz. Aynı şekilde izometrik kağıtlarla da birim ölçümleri yapabiliyoruz demiştik sevgili çocuklar. Burada bir sorumuz var. Yanda verilen şeklin kaç birim olduğunu bulalım. Bunu sizden bulmanızı istiyorum sevgili çocuklar. Verilen şeklin kaç birim olduğunu bulup yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde alan ölçme konumuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Soru ve etkinliklerimizi de yaparak bu konumuzu mutlaka pekiştirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.